Ee, bu videomuzda personel kartları ekranının genel tanıtımı yapılacak. Ee, hangi alandan neleri kullanabileceğimizle ilgili bu ekranın genel bir tanıtımı olacak. Ee, bu ekran ilk açıldığında karşımıza bu şekilde geliyor. Sol taraftaki e, menü kayıtlı olan personellerin listelendiği ve aranabileceği menü. Ee, ilk açılışta sadece çalışan personelleri listele seçeneği otomatik işaretli olarak gelir. Ee, bu seçenek işaret, işaretli ise işten ayrılan personelleri arasanız da adını arasanız da göremezsiniz. Ee, işten ayrılan personelleri görmek, on, personel kartını, onunla ilgili geçmiş bilgileri getirmek istiyorsanız bu çentiği kaldırdıktan sonra personelin adını aramaya başlarsanız e, o personel gelecektir. Ee, örneğin e, mesela şu personeli hemen e, çıkış tarihi girerek işten çıktı yapalım. E, iki bin yirmi güncelleyelim. Hatta şunu kaldırıp güncelleyelim. Güncellendi. Mesela sabit ücretli demiştik. Artık bakın o personel burada görünmüyor. Sabit ücretli diye yazsak da gelmeyecek. Bu çentiği kaldırıp işte sabit ücretli deneme sabit ücretli e, S A yazarsak deneme, deneme sabit ücretli personel de geliyor. E, şöyle ki bu alanda adı soyadıyla arama yapabiliriz. E, personelin koduyla arama yapabiliriz. Personel kodu, yani şu alandaki kod. Ya da işte göreviyle arama yapabiliriz. Personellerin görevleriyle. E, hangi arama alanı seçilirse seçilsin, e, buraya yazacağınız aranan bilgiyi e, içerisinde o bilgi geçen bütün personelleri getirecektir. Mesela deneme sabit ücretli personeli aradık ama S A yazınca geldi. Çünkü bu içerisinde S A karakteri var. Mesela E N M D'sini yazmadan E N M diyeyim. E, tamamı gelecek. Yani onunla başlayan değil. Deneme sabit ücretli personel ararken direkt deneme diye yazmak zorunda değiliz ya da personelin adıyla başlamak zorunda değiliz. İçerisinde o karakter geçen bütün hepsini getirecektir. Hemen şu personel çıkışını silip güncellediğim bu personel çalışmaya devam ediyor olsun. Bu arada şunu da görmüş olalım. Personeli e, işten ayrıldığı zaman yapmanız gereken tek şey e, çıkış tarihini girip personel kartını güncellemek. O zaman bu personel işten ayrılmış oluyor. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Personel tekrar e, aynı personel tekrar işe başlayacak olursa da e, buradan gelip çıkış tarihini silmeyin. O personele yeni kart oluşturun. E, yeni bir kod verin yani. E, ki eski çalıştığı dönem orada kalsın, yeni bir dönem açılabilsin diye.
Yeni kart oluştururken de buradaki bilgilerin tamamını girmek zorunda değilsiniz. Şurada bir kısa yolumuz var, özlük kopyala diye. E, menüleri anlatırken e, ondan da bahsedeceğiz. E, arama kısmı bu ile bu kadar. E, burada personel bilgilerinin olduğu, personel kartlarının olduğu bir ekranımız var. Personel kodu, adı, T C'si gibi e, özlük bilgilerinin olduğu. Şurada maaş bilgilerinin olduğu. Burada diğer A G esas, e, ücret esas bilgilerinin olduğu. Burada değişken alanlarla birlikte e, personelin takibiyle e, ilgilenmek istediğiniz alanların olduğu ve personele özgü not kaydedebileceğiniz alanın olduğu. Personel özlük dosyası, özlük kartı bilgileri bulunuyor. E, puantaj sekmesinde personelin e, tarih bazlı işe giriş çıkış saatlerinin e, olduğu ekran burası. E, burada altta göreceğiniz gibi personelin toplam devamsızlık gün sayısı, ücretsiz izin gün sayısı, rapor gün sayısı ve ücretli izin gün sayısı da bilgi olarak yer alıyor. Ee, bu ekranda da yine personelin son otuz kaydı geliyor. Programın hızlı çalışmasını sağlamak amacıyla bu özellik eklenmiştir. Son otuz kayıttan daha önceki giriş çıkış kayıtlarını görmek isterseniz şu çentiği kaldırmanız yeterli. O zaman tamamı görüntülenecektir. Personelin e, izin bilgilerinin girildiği ve e, takip edildiği ekranımız. Avans, e, personele ait avans bilgilerinin takip edildiği ekran, e, giriş ekranı değildir. Yani puantaj ve izin giriş ekranı, e, yani hem giriş hem takip ekranı. Avans sadece takip ekranıdır. Avans giriş ekranımız farklı çünkü. E, ek ücret kesinti yine sadece takip ekranı. Seçtiğiniz personele e, hangi maaş döneminde ne kadar ek ücret verdiğiniz ya da kesinti yaptığınız, avans da keza öyle. E, icra da yine takip ekranıdır. E, icra girişleri başka ekrandan yapılmakta. E, cari, e, personelin cari kartıdır. İşte hangi tarihte ne kadar maaş hak etti, hangi tarihte ne kadar e, avans verildi, hangi tarihte ne kadar e, maaş ödemesi yapıldı, kalan bakiyesine, e, bunları görebildiğimiz ekran. Buradan e, personelin cari hareketlerini de yazdırıp kendisine verebilirsiniz. Formlar ekranımız var. E, burada da personel özlük dosyasında e, resmi anlamda saklamanız gereken özlük dosyası formlarını yazdırabileceğiniz ekranımız. Burada seçili olan personelin, yani şurada adı yazılı olan personelin işte iş sözleşmesi gibi şurada yazılmış olan, adları belirtilmiş olan özlük dosyası formlarının hangilerini işaretleyip seçili dokümanı yazdı derseniz o personele ait özlük dosyasında belirtilen bu dokümanlar yazdırılacaktır. İlave olarak istifa dilekçesi, bir de ibraname de isterseniz bu personel işten ayrılacağı zaman da bu ikisini yazdırıp e, personele imza atabilirsiniz. Bunun dışında devamsızlık tutanağı var.
Personelin izinsiz ya da özürsüz işe, işe gelmediği gün için düzenle, düzenlemeniz gereken devamsızlık tutanağı. E, program e, burada seçili olan tarihe şu personele ait, şurada adı belirtili ya da şu listede seçili olan e, personele ait burada belirtilen tarih için bir devamsızlık tutanağı yazdıracaktır, hazırlayacaktır. Bunu yazdırıp e, dosyasında saklayabilirsiniz. Özlük kopyalama <clears throat> bu da dediğim gibi daha önce çalışmış, işten ayrılmış, şimdi tekrardan e, çalışmaya başlayacak olan personelin e, şurada belirtilen özlük bilgilerini tekrardan girmek yerine e, kolaylık olsun diye bir e, kısa yol burası. E, o personeli, çıkan işten ayrılmış personelin eski özlüğünü bulup seçili hale getirip özlük kopyala derseniz o personele yeni personel koduyla e, ama e, işe giriş tarihi bugün, yani işte şu özlük kopyalamayı yaptığınız gün olan e, ama diğer e, verilerinin tamamı aynı olan e, yeni bir özlük dosyası, e, yeni bir kodla personele yeni bir özlük dosyası oluşturacaktır. Kıdem ve ihbar e, hesaplama bu ekranda e, bilgi ekranı. Buradan e, ilk açıldığı zaman personelin işe giriş çıkış tarihleri gelmez. E, S S K'lı işte işe giriş, S S K'sının başlangıç ve bitiş tarihlerini seçerek e, örnek veriyorum. iki bin on dokuz olsun, seçerek e, hesapla derseniz bu personelin ihbar tazminatı ve kıdem tazminatını hesaplayacaktır. E, bu da bir bilgi ekranıdır. E, bunun haricinde e, işte mesela personel bölümlerine girerken burada olmayan bir bölüme e, girmek istiyorsanız yanındaki artı tuşuna basarak e, bölümler e, ekranını açıp buradan e, ekleyeceğiniz bölümü kaydedebilirsiniz. Bir kere mahsus olarak sonrasında hep bu listede gelecektir. E, görevler için de aynı şey geçerli. E, şuradaki artıya tıklayacak olursanız e, görevler ekranı gelir. Buraya görevleri bir kere mahsus kaydederseniz sonradan gelecektir. Servis için de aynı şey geçerli. E, bunun dışında S S K tarihinin yanındaki soru işareti butonuna tıklarsanız personelin e, ne kadar süredir e, S S K'lı olduğunu gösterir. Boş olduğu için e, sonsuza dek atıyor. E, doğum tarihinin yanındaki e, soru işaretini tıklarsanız e, personelin kaç yaşında olduğunu bilgi olarak size iletecektir program. E, bu ekran genel hatlarıyla bu kadar. E, şurada mesela bunu da ekleyeyim. Evet, personelin işte e, A G esas durumlarını seçerek mesela evli, eşi çalışmıyor, çocuk sayısı sıfır ya da bir girelim. A G oranını hesapla derseniz size otomatik olarak A G oranını hesaplayacaktır. Yine burada bir ek bilgi alanı var. A G tutarını görmek istiyorsanız da şu ekrana tıklayarak e, Personelin işte A G I hariç maaşını seçerek ya da hiç girmeyebilirsiniz, sıfır da girebilirsiniz. Hesapla derseniz size personelin kaç para e, A G I ile çalıştığını ya da maaşına kaç para A G I yansıtılacağını böyle gösterecektir. A G I dahil toplam maaşını da bu şekilde size gösterecektir. Bu da bir bilgi alanıdır. E, B E S var. B E S'i evet yaparsanız hesaplanan resmi maaşından e, belirtilen orandaki şu anda yasal olan yüzde üç, bu da programa parametre olarak giriliyor. E, kesinti yapacaktır. Personel maaşını hesaplarken kesinti yapacaktır. Özür grubu, e, personelin e, özür grubuna göre özür indiriminden faydalanması için bir, iki ya da üçüncü grubu seçebilirsiniz. Özürlü değilse sıfır olarak kalmalı. E, diğer alanlar değişken. Şu alanımız, e, buradaki alanlar da yine değişken. Bu da ayarlar kısmında anlatılacak. Bu alanların ismini değiştirip o şekilde kullanabilirsiniz. Bu ekranın anlatımı, tanıtımı bu kadar. E, detaylarıyla ilgili diğer videoları takip edebilirsiniz.